Ya senin kız arkadaşın falan var mı?
Senin var mı erkek arkadaşın?
Artık yok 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 yok.
Ya ey, çevir onu çevir. Oh, mami.
Ya senin kız arkadaşın falan var mı?
Senin var mı erkek arkadaşın?
Artık yok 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 yok.
Ya ey, çevir onu çevir. Oh, mami body zehir.
Ya senin kız arkadaşın falan var mı?
Senin var mı erkek arkadaşın?
Artık yok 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 yok.
Ya ey, çevir onu çevir. Oh, mami body zehir.
Ya senin kız arkadaşın falan var mı?
Senin var mı erkek arkadaşın?
Artık yok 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 yok.
Ya ey, çevir onu çevir. Oh, mami body zehir.
Ya senin kız arkadaşın falan var mı?
Senin var mı erkek arkadaşın?
Artık yok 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 yok.
Ya ey, çevir onu çevir. Oh, mami body zehir.
Ya senin kız arkadaşın falan var mı?
Senin var mı erkek arkadaşın?
Artık yok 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 yok.
Ya ey, çevir onu çevir. Oh, mami body zehir.
Ya senin kız arkadaşın falan var mı?
Senin var mı erkek arkadaşın?
Artık yok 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 yok.
Ya ey, çevir onu çevir. Oh, mami body zehir.
Ya senin kız arkadaşın falan var mı?
Senin var mı erkek arkadaşın?
Artık yok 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 yok.
Ya ey, çevir onu çevir. Oh, mami body zehir.
Ya senin kız arkadaşın falan var mı?
Senin var mı erkek arkadaşın?
Artık yok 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 yok.
Ya ey, çevir onu çevir. Oh, mami body zehir.
Ya senin kız arkadaşın falan var mı?
Senin var mı erkek arkadaşın?
Artık yok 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 yok.
Ya ey, çevir onu çevir. Oh, mami body zehir.
Ya senin kız arkadaşın falan var mı?
Senin var mı erkek arkadaşın?
Artık yok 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 yok.
Ya ey, çevir onu çevir.
Ya senin kız arkadaşın falan var mı?
Senin var mı erkek arkadaşın?
Artık yok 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 yok.
Ya ey, çevir onu çevir. Oh, mami body.
Ya senin kız arkadaşın falan var mı?
Senin var mı erkek arkadaşın?
Artık yok, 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 yok.
Ya ey, çevir onu çevir. Wow, mami body zehir.
Ya senin kız arkadaşın falan var mı?
Senin var mı erkek arkadaşın?
Artık yok, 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 yok.
Ya ey, çevir onu çevir. Wow, mami body zehir.
Ya senin kız arkadaşın falan var mı?
Senin var mı erkek arkadaşın?
Artık yok, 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 yok.
Ya ey, çevir onu çevir. Wow, mami body zehir.
Ya senin kız arkadaşın falan var mı?
Senin var mı erkek arkadaşın?
Artık yok, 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 yok.
Ya ey, çevir onu çevir. Wow, mami body zehir.
Ya senin kız arkadaşın falan var mı?
Senin var mı erkek arkadaşın?
Artık yok, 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 yok.
Ya ey, çevir onu çevir. Wow, mami body zehir.
Ya senin kız arkadaşın falan var mı?
Senin var mı erkek arkadaşın?
Artık yok, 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 yok.
Ya ey, çevir onu çevir. Wow, mami body zehir.
Ya senin kız arkadaşın falan var mı?
Senin var mı erkek arkadaşın?
Artık yok, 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 yok.
Ya ey, çevir onu çevir. Wow, mami body zehir.
Ya senin kız arkadaşın falan var mı?
Senin var mı erkek arkadaşın?
Artık yok, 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 yok.
Ya ey, çevir onu çevir. Wow.
Ya senin kız arkadaşın falan var mı?
Senin var mı erkek arkadaşın?
Artık yok, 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 yok.
Ya ey, çevir onu çevir.
Ya senin kız arkadaşın falan var mı?
Senin var mı erkek arkadaşın?
Artık yok, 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 yok.
Ya ey, çevir onu çevir. Wow, mami body zehir.